Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalp pasta yapımını paylaşacağım. Bu pastayı eşinize, dostunuza, akrabanıza, herkese yapabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz kolay, masrafsız ve çok lezzetli bir pasta oluyor. Buyurun tarifime başlıyorum. altı tane yumurtayı önceden dolaptan çıkardım. Oda ısısında olana kadar beklettim. Kesinlikle soğuk olmaması gerekiyor. Oda ısısında olacak. Beklettim ve üzerine yarım çay bardağından biraz eksik sıcak su ekliyorum. Böyle, e, yaklaşık bir, bir dakika kadar çıktıktan sonra üzerine yavaş yavaş toz şekerini eklemeye başlayacağım. Bir su bardağı toz şeker ekleyeceğim ama bir anda dökmeyeceğim. Yavaş yavaş dökerken bir taraftan da karıştırmaya devam edeceğim. Bakın yumurtalar böyle köpürdükten sonra toz şekerini eklemeye başlıyorum. Böyle yavaş yavaş eklerken bir taraftan da çırpıyorum. Artık toz şekeri de tamamen ekledikten sonra, e, çırpmaya devam ediyorum. Benim mikserim beş kademeli. E, bir de turbo özelliği var. Yaklaşık on dakika, hatta tam on dakika kadar, e, hiç durmadan bu şekilde çırptım ve, e, bu kıvama geldi. Yani bir mayonez kıvamına geliyor ve rengi de mayoneze benziyor. Gördüğünüz gibi kalın. Sanki bir kek harcıymış gibi oluyor. Sadece yumurta ve şeker. Bu kıvamdayken artık, e, diğer malzemelerini eklemeye başlayacağım. Mikserimin tek ucunu çıkartıyorum. E, tek ucuyla karıştırmaya devam edeceğim. Şimdi diğer tarafta, e, bütün kuru malzemelerini karıştırıp ondan sonra harcımı ekleyeceğim. Bir su bardağı unu, yarım su bardağı buğday nişastası, yarım su bardağı da koko, kakaoyu ekledim. Üzerine iki kabartma tozu, bir tane de şekerli vanilin ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. E, bunları sonra eleğimi alıp yavaş yavaş eleyerek karıştıracağım. Mikserin tek ucunu çıkartmıştım. Tek ucuyla çırpmaya devam edeceğim. Birinci, e, kademede çırpacağım. Kesinlikle hızlandırmayacağım. Yavaş yavaş, e, çırpma işlemine devam edeceğim. Bir taraftan elerken bir taraftan da karıştırmaya devam ediyorum. Ama yavaş yavaş karıştıracağım. Ben buralarda hızlandırdım sizleri sıkmamak adına ama kesinlikle işlemimizi yavaş yavaş yapıp, e, hamurumuzu söndürmüyoruz.
Şimdi kare borcamıma çok az yağ döküp her tarafını yağlıyorum. Yağlı kağıda daha iyi oturtabilmek için. E, ama gerçekten çok az döküyoruz. Yoksa kekin kabarmasını engelleyebiliriz. Çok az bir şekilde döküyoruz ve etrafını yağladıktan sonra yağlı kağıdı üzerine koyup kağıdı tamamen borcama oturtuyorum. Hazırladığım karışımı borcamıma aldım. Biraz düzelttikten sonra iki kere de vuracağım ve yüz seksen derece ayarladığım alt üst fırında vereceğim. E, dikkat edelim, fırının e, alt kısmına yakın koyacağız. Yoksa bir anda üstünü yakarız, altı pişmemiş olur. O yüzden alta yakın koyuyoruz. E, yaklaşık otuz beş dakikada pişti benim kekim. Sonra daha fazla bekletmeyelim, fırında kurumasına sebep oluruz. Fırından çıkardım. Soğuduktan sonra üzerine streç filmle kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Bir gece bekleteceğim. Şimdi muhallebisini yapmaya geçiyorum. Tencereye iki buçuk su bardağı sütü alıyorum ve bir su bardağı hazırladığım toz şekerin yarısını ekliyorum. Yarısını diğer karışımında kullanacağım. E, ve üzerine seksen gram tereyağını ekliyorum ve e, altını yakıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra e, bunun kendinin kenarda kaynamasını bekleyeceğim. Derken diğer malzemelerini hazırlayacağım. üç yemek kaşığı nişastayı kaseme alıyorum. E, sütün üzerine döktüğüm yarım su bardağı kalan toz şekeri de üzerine alıyorum ve bunları güzelce bir karıştıracağım. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra üzerine iki yumurta ekliyorum ve bu şekilde de karıştırmaya devam ediyorum. Tamamen pürüzsüz olana kadar da karıştıracağım. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben bu pastacı kremasını e, Şef Murat Balıkçı, yanlış söylemediysem e, onun kanalında görmüştüm. E, sadece ben son aşamasını biraz farklı yapıyorum ama tamamen tarif e, onun tarifidir. Burada kameramın azizliğine uğradım. Kusura bakmayın. Sütüm tamamen kaynadıktan sonra o diğer hazırladığım nişastalı sosu sütün üzerine ekliyorum. Bir taraftan da karıştırıyorum. Süt bu kıvama geliyor zaten hemen ama altını söndürmüyorum. Yaklaşık beş dakika kadar kaynatmaya devam ediyorum. Biraz fazla kaynatıyorum ki ömrü uzun olsun ve daha lezzetli olsun diye. Sonra ter, soğutma kabıma alıyorum ve burada yaklaşık beş dakika kadar böyle alt üst ederek karıştıracağım. Biraz soğuttuktan sonra üzerine buzdolabı poşetiyle kapatacağım ve bir gece buzdolabında dinlendireceğim. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. İnanın kesinlikle böyle yapın. Tabii hiç bekletmeye vaktiniz yoksa bile kullanabilirsiniz. İnanın gerçekten çok lezzetli bir pastacı kreması oluyor. Soğuduktan sonra böyle buzdolabından çıkartıyorum. Biraz karıştırıp üzerine bir paket krem şanti ekleyip tekrar güzelce bir karıştırıyorum. Şu anda pastacı kremam hazır. Ben e, farklı bir renk daha katacağım için e, bir iki kaşık kenara ayıracağım. E, ona mor renk gıda boyası kullanacağım.
Bir çay kaşığı toz mor gıda boyası ekledim ve, e, biraz çatalla karıştırdıktan sonra mikserle karıştıracağım. Şimdi, e, hazırladığım kremayı sıkma torbasında dolduracağım ve pastamın yapımına başlıyorum. Şimdi kare borcamda hazırladığım pandispanya kekimi buzdolabından çıkardım. E, tamamen tezgahıma alıyorum ve kenarını kızım, e, istedi, ona verdim. Oradan kesmiştim. E, şimdi hazırladığım kağıttan kek kalıbını koyup o şekilde keseceğim. E, bu arada videomun sonunda bu kalıbı nasıl çıkardığımı da paylaştım. Videomun sonuna kadar izlerseniz, e, görmüş olursunuz. E, şimdi kekimi kesiyorum. Keki keserken kesinlikle düz bir bıçak kullanmamız gerekiyor. Ucu tırtıklı bir bıçaklardan olursa kekimizi zedeleyebiliriz. Bu kenarlardan çıkacak ve ortasından çıkacak, ıı, parçalarla da ayrıyeten kalan kremamla, e, bir pasta yaptım. Böyle küçük göründüğüne bakmayın. E, kalp, e, yaklaşık bir altı kişilik çıkıyor. Kenarındaki parçalarla beraber, e, net on kişiye yetebilecek kadar bir pastanız çıkıyor. Şimdi çıkardığım kalbi ortadan ikiye bölüyorum. Öyle devam edeceğim. Zaten çok yumuşak bir kekimiz olduğu için aşırı bir derecede ıslatmayacağım. Böyle sprey kutusundan süt doldurdum. Ee, bu şekilde kekimi hafif nemlendireceğim. İlk parçayı aldım. Böyle sütle nemlendirdikten sonra, e, kremasını sıkmaya başlıyorum. Kremasını sıktım ve şimdi üzerine, e, parça parça çilekler ekleyeceğim. Ve üzerine hafif de parça çikolatalar kırdım. Onları ekleyeceğim ve diğer ikinci katını üzerine kapatacağım. Bu ikinci parçayı da kenarda aynı şekilde sütle nemlendirmiştim. E, bu şekilde üzerine alıyorum ve tekrar kremasını sıkmaya başlıyorum.
Böyle iki yerde boşluk hazırladım. Oralara hazırladığım mor kremadan sıkacağım. Şimdi elimde olan şeylerle süslemesini yapacağım. Size kalmış, nasıl tercih ederseniz onları kullanabilirsiniz. Ama kalpli pastada böyle aşırı derecede dolu, çok da hoş gözükmüyor. O yüzden az kullanacağım. Şimdi servise hazır. Hemen direkt servis edebilirsiniz. İnanın muhteşem bir tadı var ama ben pastaları yaptıktan sonra bir gece dolapta bekletiyorum. Daha lezzetli olduğunu inanıyorum. E, sizler de öyle tercih ederseniz emin olun daha da çok seveceksiniz. Yani çok lezzetli bir pasta yapımının süresi iki gün arkadaşlar. Şimdi kalbi nasıl şekil verdiğimi göstereceğim sizlere. Bu malzemeleri kullanıyorum. Elimde cetvel yoktu. Ben mezura kullandım. Böyle bir tasım var. Makas ve kalem kullanacağım. Bir de A dört kağıdı kullanıyorum. A dört kağıdını bu şekilde katlıyorum. Sıfıra sıfır olacak şekilde katlıyorum. Şimdi tası bu şekilde koyuyorum. Önemli olan kalemle gösterdiğim yerleri hafif boşluk bırakmamız. Diğer tarafın çok da bir önemi yok. Herhangi bir büyüklükte bir şey kullanabilirsiniz. Bu şekilde çizdikten sonra makasla kesiyorum ve kalp şeklimiz ortaya çıkıyor. Şimdi ortasını nasıl kestiğimi göstereceğim. Onu da iki ayrı şekilde göstereceğim. Yani elinizde hiç cetvel ve mezura yoksa nasıl çıkartabilirsiniz, kesebilirsiniz ortasını ya da mezura ya da cetvelle nasıl kesebilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce mezura, mezura ile nasıl çıkartabiliriz onu gösteriyorum. Alttan altı santim boşluk ayarlayıp oraya bir nokta koyuyorum. Üstten de dört santim ayarlayıp oraya bir nokta koyuyorum. Oralara yazıyorum dört santim ve altı santim diye. Şimdi kalbin en geniş yerlerine öyle iki çizgi atıyorum. Şimdi en alta koyduğum noktadan dört santim ayarlayarak tekrar bir nokta koyuyorum. Yukarı doğru dört nokta koyarak çıkıyorum. Ee, yukarıda koyduğum işarete gelene kadar noktalıyorum.
Yukarıda koyduğum işarete gelince oradan altı santim ayarlayıp nokta koyuyorum. Ve şu anda bu noktaları birleştireceğim. Ve ortadaki kalbin şeklini ortaya çıkartıyorum. Burayı da kestikten sonra artık kalbimiz hazır arkadaşlar. Ee, kullanabiliriz bu şekilde. Şimdi elimizde hiç cetvel veya mezura yoksa nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. En alttan yukarı doğru bir katlıyorum. Sonra tekrar bir daha katlıyorum. Ve şimdi açtım, ortaya çıkan çizgileri kullanacağız. Yukarıdaki çizgiye bir nokta koydum. Alttaki çizginin de bir santim yukarısına bir nokta koyacağım. Şimdi koyduğum noktadan yukarıdaki çizgiye doğru üçgen bir çizgi çiziyorum. Oradan da yukarıya doğru hafif böyle oval bir çizgi çiziyorum ve bu şekilde bir şekil çıkartıyoruz ortaya. Bu şekilde de kolay oluyor ama cetvel ve mezurayla daha güzel olduğunu söyleyebilirim sizlere. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese afiyet olsun.